Ey kimsesiz, garip, biçare hasta! Hastalığınla beraber kimsesizlik ve gurbet, sana karşı en katı kalpleri rikkate getirirse ve nazar-ı şefkati celbederse, acaba Kur'an'ın bütün surelerinin başlarında kendini Rahman-ı Rahim sıfatıyla bize takdim eden ve bir lem'ayı şefkatiyle umum yavrulara karşı umum valideleri o harika şefkatiyle terbiye ettiren ve her baharda bir cilve-i rahmetiyle zemin yüzünü nimetlerle dolduran ve ebedi bir hayattaki cennet, bütün mehasiniyle bir cilve-i rahmeti olan senin Halik-i Rahim'ine iman ile intisabın ve onu tanıyıp hastalığın lisan-ı acziyle niyazın, elbette senin bu gurbetteki kimsesizlik hastalığın her şeye bedel onun nazarı rahmetini sana celbeder.